Arkadaşlar, topraksız tarım hobi seram için almış olduğum su pompası on iki volt ile çalışmakta. iki nokta iki amper, seksen P S I yani beş nokta beş bar basınç gücüne sahip. İnternette bununla ilgili kırk metre yukarıya su pompalayabildiğine dair yorumlar gördüm. Bu bana fazlasıyla yeterli olacak çünkü yaklaşık bir, bir buçuk metre yukarıya suyu pompalamasını istiyorum. Mesafe olarak da yaklaşık bir sekiz veya dokuz metre ileriye suyu pompalayacak. Fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum. Su pompasını elektriğe bağladım. İçerisinde su vardı. Göndermeden önce denemesini yapmışlar. Çalışır vaziyette olduğundan emin olmuşlar. Şu deliğin genişliğini ölçtüm. Dış çapını ölçtüğüm zaman sekiz milimetre. Deliğin çapı beş milimetre. Bu yuvarlak hattın dışından ölçtüğüm zaman çapı sekiz milimetre. Buna uygun hortum alacağım. Vidalama için vidalama ayakları mevcut. İnternette aynı görüntüde fakat daha zayıf motorlar da var. Bilginiz olsun. Bunun gücü, basıncı, bunun basıncı beş nokta beş bar, seksen P S I. Herhangi bir şekilde prizi gelmiyor içerisinde, bilginiz olsun. Bu su pompası için on iki volt yaklaşık iki amperlik su pompasına ihtiyaç duyacaksınız. Benim elimde on iki volt bir buçuk amperlik bir adaptör vardı. Bununla denemesini yaptım. Gayet iyi çalışıyor. İçerisindeki suyu kuvvetli bir şekilde dışarı attı. on iki volt bir buçuk amperlik bu adaptör görmüş olduğunuz bu su pompasını çalıştırmak için yeterli geldi. Ben ekstra adaptör için para vermeyeceğim. Şu ucun içerisine kırmızı kabloyu ucun içerisine soktum. Yeşil kabloyu ise dış kısmına değdirdim. Bu şekilde çalıştı. Kırmızı kablo bildiğiniz üzere artı. Adaptörlerde de iç kısım, deliğin iç kısmı artı, dış kısmı eksi. Yeşil kablo eksi. Çalıştırmak için bu şekilde bağlantıyı tamamladım. Adaptörümü prize taktım. Su pompasının şu bölümde görmüş olduğunuz kapaklarını çıkarttım.
Burası su girişi. Burası ise su çıkışı. İçerisindeki suyu buradan direkt dışarı attı. Dediğim gibi internette kırk metre yukarıya su bastığına dair yorumlar var. Benim istediğim performans bir buçuk metre yukarıya, yaklaşık sekiz dokuz metre ileriye suyu pompalayabilmesi. Bu konuda sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Şu ucu yaklaşık şuralardan bir yerlerden keseceğim. Bağlantıyı direkt kablolara yapacağım. Kabloların bağlantısını yine kabloya olacak şekilde yapacağım. Artı eksiye dikkat ederek. Topraksız tarım hobi seram için su pompası artık geldi. Bir malzememi daha tamamlamış oldum. İnternetten bu ürünü elli sekiz lira küsürata aldım. Yani düz hesap altmış lira diyebiliriz. Yani altmış lira gibi bir rakama deneme serası için bir su pompasına sahip olabilirsiniz. İyi günler diliyorum.